Kendisini iklim için bir aktivizm imecesi olarak tanımlayan 350 Ankara, Türkiye'nin 2004 bütçesinde iklim değişikliğine ayrılan payı inceledi. Hazırlanan özet bütçe değerlendirmesine göre 47 milyar 523 milyon Türk liralık yatırım bütçesinde iklim değişikliğiyle mücadeleyle ilgili sadece 4 kalem harcama var. 4 milyon 94 bin Türk lirası tutarındaki bu 4 kalemse şöyle. İklim değişikliğinin su kaynaklarına etkisi etüt projesi. İklim değişikliği kapsamında sanayide ihtiyaç değeri ve sera gazı emisyonları azaltım potansiyeli belirleme. İklim değişikliği ulusal bildirimleri hazırlaması projesi. Deniz Ekosistem ve İklim Araştırma Merkezi teçhizat alımı. 4 milyon 94 bin Türk lirası toplam harcama yapılacak bu kalemleri bazı projelerle karşılaştıran 350 Ankara'nın ulaştığı sonuçlarsa oldukça ilginç. Türkiye Karapınar Kömür Rezervi jeoteknik araştırmaları için iklim için harcanan paranın tam 2,5 katı harcayacak. Afşin Elbistan Kömür Havzası Üst Akifer Drenajı ve Susuzlaştırma Projesi içinse tam 3 kat. Temiz kömür araştırmaları için iklim için harcanan paranın 3 katı harcanması öngörülürken bölünmüş yollar içinse iklim için harcamanın tam 28 katı harcanacak. İklim değişikliği gibi tüm dünyanın aciliyetine vurgu yaptığı bir tehlikeye karşı Türkiye'nin 2014 bütçesinden ayırdığı paysa 10 binde 8.
Evet, 350 org, 350 Ankara aktivisti Önder Algedik telefon attığımızda. Hoş geldin Önder Yeşil Bülten'e.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet, ya ilginç bir araştırma yapmışsın. Daha büyük bir araştırmanın bir sonucu tabii sanıyorum bu ama görünen o ki Türkiye sadece 10 binde 8 bütçesinden iklime pay ayırıyor. Bu pay yeterli midir acaba?
Aslına bakarsan 2006 yılında Nicholas Stern'in hazırlamış olduğu raporda iklim değişikliğini azaltmak için harcanması gereken parayı önce gayri safi milli hasılanın %1'i, sonra 2, sonra da raporlar çok daha kötü çıkmaya başlayınca %3'e kadar çıkarttı. Bir tarafta %3 var, bir tarafta 10 binde 8 var ve zaten bu 10 binde 8 için harcanan kalemlere bakarsanız bir tanesi teçhizat alımı, bir tanesi zaten Türkiye'nin vermek zorunda olduğu raporların çalışması, diğerleri de bu anlamda olan şeyler. Aslında buna iklim için yapılan yatırımlar değil. Sadece içinde iklim geçtiği için, yani bunlar Türkiye'nin sera gazı envanterindeki çalışmalarla ilgili, azaltımla ilgili değil. Bunlar aslında okyanusa damla değil, yani iklim değişikliği açısından hemen hemen yok sayılabilecek etkinliklerde diyebiliriz aslında.
Evet, yani şunu vurgulamak gerekiyor. İklim değişikliğiyle etkin bir mücadele için tek yol herkesin işaret ettiği gibi emisyon azaltımı, sera gazı emisyonlarının azaltımı.
Aynen, aynen.
Bu dört maddenin içinde buna dair hiçbir şey yok değil mi Önder?
Ya yok, çünkü zaten harcama kalemleri bir tanesi teçhizat alımı olduğu için zaten bir araştırma merkezi burası çok başarılı bir çalışma yapsa bile ilk araştırmanın sonucunun çıkması 5 yıl 10 yıl gibi bir süre. Ama zaten şimdi şöyle bir şey var. IPCC'nin 2007 yılında yayınlamış olduğu rapor zaten bunların olacağını söylüyordu. Bugünkü raporsa aslında bunların büyük miktarda olduğunu ve gelecekte daha da kötü olacağını söylüyor. Dolayısıyla bizim şu aşamada yapmamız gereken şey, senin de başta söylemiş olduğun gibi hızla azaltıma gitmek, mutlak azaltıma gitmek. Yani ben artışımı azaltacağım demek değil, mutlak azaltıma gitmek. Ardından da mümkün olduğu kadar kentlerimizdeki adaptasyonu hızlandırmak. Yani hatırlarsın Ocak ayında kuraklığın iklimle ilgili bağlantısını tartışmıştık kamuoyunda. Orada net olan bir şey var ki şu an biz iklim değişikliğinin en önemli karşılıkları olan kuraklığa hazır değiliz. Bırakın kuraklığı, iklim değişikliği beraber hızlanacak aşırı yağışlar konusunda da hazır değiliz. Dün yağmur yağdı Ankara'ya, her taraf sel götürdü ya da Türkiye'nin her tarafında bunlar yaşandı.
Evet. Bir diğer ilginç bir noktaya daha parmak basmışsınız. Onu da tabii söylemek lazım. Haberde kısaca geçirdik ama başka harcama kalemlerine bir bakmışsınız. Örneğin Karapınar'daki, Konya Karapınar'daki kömür rezervinin sadece jeoteknik araştırmaları için harcanacak para. Yani toplam bu 4 kalemin 2,5 katı. Yani iklim değişikliğini derinleştirmek için harcanacak bir para aslında bu bir taraftan, öyle değil mi?
Ya evet, şimdi zaten 2014 yatırım planı 304 sayfalık bir plan. Küçük küçük fontlar yazıldığını düşünürseniz kocaman bir raporla, bir planla karşı karşıyayız. Burada karşılaştırılabilecek çok şey var ama bunların özellikle seçilmesinin en önemli sebebi siz kömürdeki herhangi bir yatırımın, herhangi bir iş kalemi için harcadığınız para Türkiye'nin toplamda iklimle alakalı harcadığı iş kalemlerinin toplam maliyetinden kat ve kat fazla olması. Bu çok net bir gerçekliği ortaya koyuyor. Çünkü hakikaten burada iklim için harcanan para iklim düşmanı politikalara göre yok sayılabilecek noktada.
Evet, aslında burada belki de son olarak şunu değerlendirmek gerekir. Bu harcamalar, yani bu iklim değişikliğine karşı mücadele etmek için yapılacak harcamanın kat ve kat üstündeki harcamalar aslında şu anda çok da lüksümüz olmayan, yapılmaması gereken, acil bir şekilde eylem alınmaya çağırırken Birleşmiş Milletler belki de bütçede hiç olmaması gereken kalemler sanıyorum. Değil mi Önder?
Yani şöyle hemen basit bir örnek verelim. Türkiye'nin şu an bütçede görünen iklimle ilgili harcamalarının sayısal olarak azaltım karşılığı sıfır. Ama bu bahsedilen iklim düşmanı projeler, duble yollar, kömür rezervleriyle ilgili çalışmaların karşılığı ise milyonlarca ton. Ve biz bunu zaten her geçen gün sera gazı emisyonundaki artışından görüyoruz.
Evet, sanıyoruz bu yani sera gazı emisyonu rakamları en azından Türkiye için bir süre daha azalmayacak gibi duruyor. Hem yaptığınız çalışma için hem de değerlendirmeler için çok teşekkür ediyoruz Önder.
Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Sağ olun.